Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım.
Ben Augustus. Geliyorum.
Değerli misafirlerimiz, değerli konuklarımız ve değerli YouTube izleyicilerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Başlıyoruz. Değerli konuğumuz Augustus Bey ile söyleşimiz devam ediyor. Hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim.
Öncelikle nasıl olduğunuzu soralım. Nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Peki ya siz?
İyiyiz, iyi diyelim. Bölüm 1'de gördüğümüz ilgi ve destekler çok yoğun olduğu için biz de bu bölümü devam ettirmeye karar verdik. Hiç beklemeden direktmen sorularımıza giriyoruz. Bu uzun savaşlardan sonra ne gibi girişimlere kalktınız?
Girişimlerim benim sağ kol Agrippa, Pentün Tapınağı'nı inşa etmesiyle başladı. Şu anda Pentün Tapınağı ile ilgili birkaç resim göreceksiniz. Her köşesini ilmek ilmek özenle işlettim.
Resmen sanat eseri. Muhteşem. Günümüzde böyle tapınaklar görmek artık pek mümkün değil. Ben çok büyülendim.
Teşekkür ederim. O sizin güzel bakan gözleriniz.
Estağfurullah kıymetli büyüğüm.
Daha sonrasında Roma'ya vergilendirme sistemi getirdim. Benim finansal reformlar Roma İmparatorluğu'nun inşasında büyük bir rol oynadı. Yüce İmparator Augustus diye seslenirlerdi bana. Finans sistemini tamamen yeniden ele alarak devlete kalıcı gelir sağlayacak iki önemli vergiyi devreye soktum.
Bu arada sırası gelmişken Sayın Augustus Bey, yorumlarda anonim bir hesaptan gelen soruyu iletmek istiyorum.
Abla anonim sorar mısın? Senin anonim. Abla bu çok küfür konuşuyor.
Tabii ki.
O dönemde vergi borçları nasıl ödeniyordu diye sorulmuş.
Pas geçin ya. Komedi programı mı bu?
Çünkü sikke sikke ödüyorlar.
Sikke sikke ödüyorlardı. Bunlardan biri Tributum Capitis adıyla her Roma vatandaşının ödemesi gereken varlık vergisiydi. Ayrıca toprak sahibi olup da bu yolla gelir elde edenlerden Tributum Soli adıyla bir toprak gelir vergisi alıyordum. Resmi bir kurye sistemiyle birlikte yeni yollar yaptım. Her yol Roma'ya çıkar lafının hakkını verecek yollar inşa ettim. Bu sayede mal alışverişi kolaylaştı ve ticaret hacmi arttı. Benim dönemimin en önemli inşaatlarından Augustus Forum'u inşa ettim. Bunun yanında Apollo ve Sezar tapınaklarını yaptım.
Biraz ailevi hayatınızdan bahseder misiniz?
Seve seve bahsedeyim. İlk eşimden çocuğum olmadı. İkinci eşimden ise bir kızım, üçüncü eşimden ise bir oğlum oldu. İlerleyen zamanda kızımı oğlum ile evlendirdim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Ben Augustus. Gidiyorum.